Bahis sever dostlarım, herkese merhabalar. Arkadaşlar, deneme bonusu kanalıma hoş geldiniz. Deneme bonuslarını inceliyorum. Deneme bonusları nerede varsa arkadaşlar, hangi bahis sitesinde deneme bonusu ne kadar var? Hangi deneme bonusunun yanında free spin var? Hangi bahis sitesinde var? O bahis sitesi güvenilir bir bahis sitesi mi? Değil mi? Bu sorulara hepsine eş zamanlı cevap vererek bir video hazırladım arkadaşlar. Bundan sonraki videolarımda da sadece deneme bonusu orada var mı? Deneme bonusu ne kadar değil arkadaşlar. Sizin için bu videoyu hazırlayacağım. Aynı zamanda da o deneme bonusunun olduğu sitede oynamak ne kadar doğru, ne kadar yanlış, bununla da ilgili kısa feedbackler vererek, çok uzatmadan, öyle siteyi tanıtmadan arkadaşlar böyle böyle bu sitede şu kadar deneme bonusu var ama bu site sağlam site. Çekim problemi yaşayacağınızı düşünmediğimiz bir site. Burada bence gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Ama farklı bir bahis sitesi için arkadaşlar deneme bonuslarına bakarken bakacağım. Eğer o siteyle ilgili çok yoğun çekim problemleri veyahut da işte insanların fonlarına haklı oldukları halde çık ödemeyen siteler gibi düşündüğümüz sitelerse, bahis siteleri ise arkadaşlar, onlarla ilgili de küçük feedbackler vererek arkadaşlar burada deneme bonusu var ama deneme bonusunu kullandıktan sonra fazla büyük miktarlarda oynamayın gibi alternatif feedbackler vererek, tavsiyeler vererek arkadaşlar size videolar hazırlamaya devam edeceğim. Bugün Asya Bahis arkadaşlar. Asya Bahis biliyorsunuz ki değerli dostlarım, Anatolian Grup, Seka Grup arkadaşlar. Çok büyük bütçelere sahip bir bahis sitesi. Güvenilir bir bahis sitesi her şeyden önce. Bu yüzden de değerli dostlarım, büyük sitelerin yapmadığı halde Asya'da bu hafta şöyle söyleyebilirim ki değerli dostlarım, 20 TL deneme bonusu ve aynı zamanda 20 adet de free spin seçeneği var değerli dostlarım. Bence kaçırılmayacak bir fırsat. Eğer Asya Bahis'te daha önce vakit geçirmediyseniz değerli dostlarım, bu deneme bonusunu kesinlikle kaçırmamalısınız Asya Bahis'teki. Çünkü Asya Bahis Türkiye'nin en büyük güvenilir bahis sitelerinden bir tanesidir. Bu hem siteyi bahis bölümünü hem de slot bölümünü çok rahat bir şekilde deneyimlemenizi sağlayacaktır. Videolarımın devamı gelecek arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.